Mükemmel bir bilgi vereceğim şimdi size. Harika bir başlık. Çok iyi dinleyin beni. Sevgili arkadaşlar, bakın. Kendi öğrencilerimden de bunu görüyorum. Bir yerde hata yapıyorsunuz. Orayı size anlatacağım. Bak söz veriyorum. Şu videoyu dinledikten sonra karşına çıkacak bütün anlatacağım soru tipleri yapacaksın. Bak söz veriyorum. Ne anlatacağım biliyor musun? Daha önceki videolarımda vardı aslında bu. Bir de maskesiz anlatayım. Çünkü bir de hata yapılıyor burada. Hata yapıldığını gördüğümde çok üzülüyorum. Çok basit bir konu. Hata yapılmaması gerekiyor. Dikkat et. Nazlı Hocam sana anlatıyor. Ne o biliyor musun? Ler, i, ler, i, leri. O zaman kelimede gördüğünüz her leri ekine sabit bir şekilde atlamayacağız. Ne yapacağız? Bir kere cümleyi okuyacağız. Oradaki ler çoğul eki, yanındaki i de belirtme durum eki. Yani ismin i hali, tamam mı? Belirtme durum eki olabilir. Belirtme durum ekini bulurken ne yapıyorduk? Neyi, kimi, nereyi sorularını soruyorduk değil mi? İyi dinle. Belirtme durum ekini bulurken neyi, kimi, nereyi, hangisini soruların sonuna i takısı getiriyorduk. Hatırla. Peki lerde çoğul eki ne oluyordu? Çoğul ekleri daima isme geliyordu. Bunu da sakın unutma. Çoğul eki daima isme geliyordu. Belirtme ekinin de 3 tane adı vardı. Belirtme eki diyebilir, yükleme eki diyebilir, gösterme eki diyebilir. 3 tane adı var. Onu da yazayım. Gösterme eki, bir de yükleme eki. Yükleme eki. Peki buraya gel. Ler çoğul eki, i üçüncü tekil iyelik, aitlik eki. Ha, i yine karşıma çıktı. ÖSYM bayılırdı i'ye. Neden? Her gördüğünüz i, her gördüğünüz i ismin i hali, yani belirtme eki değil. Orası ne de olabilir? Orası iyelik eki de olabilir. Hatta orası ne de olabilir? İ'ler yapım eki de olabilir değil mi arkadaşlar? Kazı kelimesi kazmaktan kazı, yapı kelimesi yapmaktan yapı. Yani I, I sizin karşınıza, I, I, U, Ü sizin karşınıza kaç şekilde çıkıyor? 3. O zaman ÖSYM bunu sever mi? Sever. Bu ayrımı yapabilen öğrenciyi arar mı? Arar. Peki Nazlı Hoca'nın öğrencileri bu ayrımı yapar mı? Yapar. Sen rahat ol. Peki buradaki I, ler çoğul eki, I iyelik eki. Arkadaşlar üçüncü tekil iyelik ekinde Kelimede ne anlamı oluyordu hatırla. Onun anlamı olmuyor muydu? Onun. Değil mi arkadaşlar? İyelik eklerinde bak. Evim benim. Evin bak senin. Evi onun evi. Onun anlamı varsa kelimede oradaki i'ye ne diyecektin? İyelik eki diyecektin. Hatırlıyorsun değil mi bunu? Hatırlıyorsun. Peki bu I, I, U, Ü iyeliği anlatırken sana bir bilgi daha vermiştim. Onu da hatırla. Demiştim ki ya kelimede burada olduğu gibi onun anlamı olacak ya da senin kelimen ad tamlamasının ikincisi yani tamlananı olacak. Arkadaşlar bir ad tamlamasında ilk kelime tamlayan, ikinci kelime tamlanan mı? Belirtili belirtisiz olmak üzere isim tamlamalarını ikiye ayırdık mı? İster belirtili olsun, ister belirtisiz olsun. Sondaki ı'lar, i'ler, u'lar, ü'ler ad tamlamasında ikinci kelimedeki ı, i, u, ü'lere ne dedik biz? Ne dedik? İyelik eki demedik mi? Onlara da iyelik eki dedik. Arkadaşlar tamlanan ikinci kelimedeki ek her zaman ne ekidir? Sakın unutma, iyelik ekidir. Tamam mı? Her zaman. Burası tamlayan, burası tamlanan. İyi dinle şimdi beni. Arkadaşlar belirtili isim tamlamasını bulmak için ikinci kelimeye neyin, kimin sorusunu sordunuz. Belirtisiz isim tamlamasını bulmak için ikinci kelimeye ne sorusunu sordunuz. Bunları hatırlıyorsunuz değil mi? Belirtili isim tamlamasını bulmak için ne yapıyoruz? İkinci kelimeye yani tamlanana neyin, kimin sorusunu soruyoruz. Belirtisiz isim tamlamasını bulmak için ne yapıyoruz? İkinci kelimeye ne sorusunu soruyoruz. Sevgili arkadaşlar, tamlayanlar, şu kelimeler, şunlar tekilse buradaki I, I, U, Ü'lere ne diyeceksiniz? İyelik eki diyeceksiniz. Bunu sakın unutmayın. Hadi şimdi buraya gel. Bu ne? Bak dikkat ettiysen burada ler ve i diye parçalamadım. Leri. Ha, arkadaşım iyi dinle. Bir kelimenin başına onların getirebiliyorsan, onların tamlayan çoğulsa yani, tamam mı? Onların gelebiliyorsa bu kelimedeki ları, leri ekine onların demek ne demek? Onlara ait demek.
Benim, senin, onun. Bizim, sizin, onların, onlara ait. Biz buna üçüncü çoğul iyelik eki diyoruz. Tamam mı? Lara ekine ne diyeceksin? Üçüncü çoğul iyelik diyeceksin. Arkadaşlar, üçüncü çoğul iyelik ekinde, üçüncü çoğul iyelik ekini alan kelimede, bakın o kelimenin önündeki sözcüğün buranın ne olması gerekiyor? Çoğul olması gerekiyor. Çoğul eki alan bir kelime olması gerekiyor. Şimdi sana örneklerle aynı kelimeleri kullanarak üçüne de örnek vereceğim. Tamam mı? Aynı kelimeyi kullanacağım. Üç şekilde de karşına çıkartacağım. Hadi şu boşluğa yazalım. Şimdi iyi dinle. Kalemleri dağıttım. Kalemleri dağıttım. Kalemleri kaybolmuş. Öğrencilerin tahta kalemleri sınıfta kalmış. Bu da kalemleri, bu da kalemleri, bu da kalemleri. Şimdi üçünde de gelen ek birbirinden farklı. Bunu anlayabilmen için ne yapacaksın biliyor musun? Cümleyi okuyacaksın. Kalemleri dağıttım. Kalemleri dağıttım. Neyi dağıttım? Kalemleri. Neyi sorusunu sordum değil mi? Evet. O zaman sondaki i'ye ne eki diyeceğim? Belirtme eki diyeceğim. Kalem kelimenin kökü. O zaman buradakiler birden çok kalem. İsme de gelmiş. Buradakilere ne diyeceksin? Çoğul eki diyeceksin. Ögelerini bulsak, bak iyi dinle beni. Ögelerini bulsak, dağıttım yüklem. Dağıtan kim? Ben. Ben gizli özne. Ben neyi dağıttım? Kalemleri. Belirtili nesne. Tabii belirtili nesne olacak. Sonundaki ek belirtme eki zaten. Anladın mı? Sonundaki ek ne eki? Belirtme eki. Belirtme ekini aldı. Hangi öge oldu? Belirtili nesne oldu. Dağıttım. Dağıtan kim? Ben. Gizli özne. Neyi dağıttım? Kalemleri. Belirtili nesne oldu. Hadi ikinciye bak. Kalemleri kaybolmuş. Ha, kalemleri kaybolmuş. Onun kalemleri kaybolmuş. Oluyor değil mi? Oluyor. Onun kalemleri kaybolmuş. Ha, aslında Onların da getirebiliyoruz. Orada bir anlam belirsizliği de var değil mi arkadaşlar? Yani onun kalemleri kaybolmuş, onların kalemleri kaybolmuş. İkisi de olabiliyor. Burada bir anlam belirsizliği var mı? Var. Peki anlam belirsizliği olan cümlelere biz nasıl cümle değil diyoruz? Açık cümle değil diyoruz. Peki buradaki anlam belirsizliğinin sebebi ne? Başına onun ya da onların yazılmamış olması. Yani kişi zamiri eksikliğinden kaynaklanan anlam belirsizliği var. Kalemleri kaybolmuş. Onun kalemleri kaybolmuş. Hadi biz öyle düşünelim. Başına şöyle yazayım ben. Onun diyeyim. Onun kalemleri kaybolmuş. Arkadaşlar kimin kalemleri? Kimin kalemleri? Onun kalemleri. Onun kalemleri. Buradaki ın in, onundaki ın in ne ekidir? Tamlayan ekidir. Bir diğer adı ilgi durum ekidir. Onun kalemleri deyince onun anlamı varsa onun anlamını katan ek hangisi? I, I, U, Ü. Buraya ne diyeceğiz? İyelik eki diyeceğiz. Kalem kelimesi isim, bu isme gelenler. Çoğul eki. O zaman burada ler ve i diye ayıracağız. Ve buradaki i'nin iyelik eki olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi iyi dinle. Peki bu cümlede onun kalemleri belirtili nesne olur mu? Olmaz. Çünkü sondaki i belirtme eki değil ki belirtili nesne olsun. Öyle değil mi arkadaşım? Onun kalemleri isim tamlamasıdır. Sondaki ek iyelik ekidir. Niye belirtili nesne olsun? Ne olur hocam? Ne olur bak bakalım. Kaybolmuş yüklem. Kaybolan ne? Onun kalemleri özne olur. Özne. Özne. Tamam mı? Sakın. Bak sakın. Kaybolmuş yüklem neyi sorusunu soramazsın. Çünkü onun sonundaki ek belirtme eki değil. Tamam mı? Kaybolmuş yüklem. Yüklemin hemen ardından özne bulunur. Özneyi bulmak için an kim, an ne sorusu sorulur. Kaybolmuş yüklem, kaybolan ne, kalemleri özne dersin. Şimdi buraya gel. Öğrencilerin, tamlayan ne yapmış? Çoğul eki almış. Ha onların demişsin, ha öğrencilerin demişsin. Bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. Öğrencilerin yani onların tahta kalemleri. Ha, onların kalemleri. Arkadaşlar onların anlamı olduğunda ne yapacakmışız? Ları leri ekili yuvarlak içine alıp buna üçüncü çoğul iyelik diyecekmişiz. Peki kalmış yüklem.
Kalan ne? Kalan ne? Öğrencilerin tahta kalemleri özne. Nesne olamaz. Belirtili nesne olamaz. Çünkü onun sonundaki ek belirtme eki değil. Oradaki ek ne eki? İyelik eki. Tamam mı arkadaşlar? O zaman şu tahtayı temizliyorum. Yine bir tur daha ne yapalım arkadaşlar? Örnek yapalım, tamam mı? Kelimemiz suları kelimesi olsun. Hemen örnek veriyorum. Suları bidonlarla taşıdık. Suları bidonlarla taşıdık. Oldu mu? Oldu galiba. Suları bidonlarla taşıdık. Size bir tane daha örnek vereceğim. Bu şehrin suları kireçli. Tamam. Bir de dağların suları. Dağların suları. Arkadaşlar, suları bidonlarla taşıdık. Suları bidonlarla taşıdık. Neyi taşıdık biz? Suları taşıdık. Ha, neyi sorusunu sorduysam sondaki ı'ya ne eki demen gerekiyor? Belirtme eki demen gerekiyor, değil mi? Su isim, lar isme geldi. Ne eki? Çoğul eki. Yanındaki ı da buraya çoğul eki dedim. Yanındaki ı'ya da ne eki dedim? Belirtme eki dedim. Tamam mı? Ögelerini bulalım. Taşıdık yüklem. Yüklemin hemen ardından özneyi bul. Taşıdık yüklem. Taşıyan kim? Biz. Biz gizli özne. Neyi taşıdık? Suları. Belirtili nesne. Tabii ki belirtili nesne. Çünkü sondaki ek zaten ne eki? Belirtme eki. Aşağıya gel. Bu şehrin suları kireçli. Arkadaşlar, neyin suları? Şehrin suları. Bu ad tamlaması değil mi? Ad tamlamalarındaki tamlanan ikinci kelimenin almış olduğu ek her zaman ne ekidir? İyelik ekidir. Peki şehrin suları isim tamlaması olduğuna göre su isim kökü, lar çoğul eki, sondaki ı iyelik eki. Demek ki orası belirtili nesne olamaz. Çünkü belirtme eki değil. Bu şehrin suları kireçli. Kireçli yüklem. Yüklemin hemen ardından özne bulunur. Kireçli yüklem. Kireçli olan ne? Bu şehrin suları özne.
Aşağıya gel. Dağların. Ha, onların anlamı var. Bak, tamlayanda ne var? Çoğul var. Tamlayanda çoğul varsa ha, burada demek ki onların anlamı olacak. Lar ve ı'yı parçalamayacaksın. Dağların suları soğuktur diyelim. Dağların suları. Onların suları. Arkadaşlar dağ isim, lar çoğul eki, ın in tamlayan eki. Yani ilgi, durum eki. Burası çoğulsa, tamlayan çoğulsa ikinci kelimede nereyi iyelik olarak alacaksın? Ları. Ları. Unutma. Ları, leri. Onların anlamı var. Üçüncü çoğul iyelik eki. Hadi ögelerini bulalım. Dağların suları soğuktur. Soğuktur yüklem. Soğuk olan ne? Dağların suları. Özne. Tamam mı? Özne. Arkadaşlar şahane bilgilerdi. Gerçekten. Bak bakalım. Yeterli oldu mu senin için? Yeterli olduğunu düşünmüyorsan, anlamadığın bir yer varsa yorumlar kısmına yaz. Örnekleri çoğaltın hocam derseniz örnekleri çoğaltmaya hazırım. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur. Beğenmeyi, Instagram hesabıma ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar, görüşürüz.